Haznesiyle ilgili sıradaki kelimeleri dinleyin.
Ambulance, first aid, healthcare, immunization, injection, medicine, chemist, pill, surgery, vaccination, vitamin, wheelchair, X-ray.
Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kelimeleri hem anlayacak hem de kendi başınıza söyleyebileceksiniz. Her seferinde bir kelime dinleyerek başlayalım. Söylenişi şöyledir.
Ambulans,
Önce sadece dinleyin.
Ambulance, ambulance.
Şimdi dinleyin, sonra yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Ambulance, ambulance.
Söyleyin.
ambulans,
Ambulance,
Bir kez daha. Bunu nasıl söylersiniz?
ambulans.
ambulance.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
İlk yardım,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
First aid, first aid.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Yüksek sesle söylemeyi unutmayın.
First aid, first aid.
Söyleyin.
İlk yardım,
First aid,
Şimdi bana bunun nasıl söylendiğini gösterin.
İlk yardım.
first aid.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ambulans,
Ambulance,
Bir kez daha.
ambulance.
Tamam. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
sağlık hizmeti.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Healthcare, healthcare.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
Healthcare, healthcare.
Bunu nasıl söylersiniz?
Sağlık hizmeti.
Healthcare.
Bir kez daha söyleyin.
Sağlık hizmeti.
Healthcare.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
İlk yardım.
First aid.
Bir kez daha.
First aid.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Aşılama.
Dinleyin ve tekrar edin.
Immunization. Immunization.
Söyleyin.
Aşılama.
Immunization.
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
Immunization. Immunization. Immunization.
Bir kez daha söyleyin.
Aşılama.
Immunization.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Sağlık hizmeti.
Healthcare.
Bir kez daha.
Healthcare.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ambulans.
Ambulance.
Bir kez daha.
Ambulance.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Enjeksiyon.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Injection. Injection.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
Injection. Injection.
Söyleyin.
Enjeksiyon.
Injection.
Bunu nasıl söylersiniz?
Enjeksiyon.
Injection.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Aşılama.
Immunization.
Bir kez daha.
Immunization.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
İlaç,
Medicine, medicine.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Medicine, medicine.
Bunu nasıl söylersiniz?
İlaç,
Medicine,
Her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
medicine, medicine, medicine.
Şimdi bunu telaffuz edin.
İlaç,
Medicine,
Bir kez daha söyleyin.
İlaç.
medicine.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Enjeksiyon,
Injection,
Bir kez daha.
injection.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
İlk yardım,
First aid,
Bir kez daha.
first aid.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Eczane,
Önce sadece dinleyin.
Chemist, chemist.
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
Chemist, chemist.
Söyleyin.
Eczane,
Chemist,
Bir kez daha söyleyin.
Eczane.
chemist.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
İlaç,
Medicine,
Bir kez daha.
medicine.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Hap,
Önce sadece dinleyin.
Pill, pill.
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
Pill, pill.
Bunu nasıl söylersiniz?
hap.
Pill,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
pill, pill, pill,
Şimdi söyleyin.
Hap.
pill.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Eczane.
Chemist,
Bir kez daha.
chemist.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Sağlık hizmeti.
Healthcare,
Bir kez daha.
healthcare.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Ameliyat.
Surgery, surgery,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
surgery, surgery,
Bunu nasıl söylersiniz?
Ameliyat.
surgery,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
surgery, surgery, surgery,
Şimdi söyleyin.
Ameliyat.
surgery,
Bir kez daha söyleyin.
Ameliyat.
surgery.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hap.
Pill,
Bir kez daha.
pill.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Aşılama.
Vaccination, vaccination,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
vaccination, vaccination,
Bunu nasıl söylersiniz?
Aşılama.
vaccination,
Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
vaccination, vaccination, vaccination.
Şimdi söyleyin.
Aşılama.
Vaccination,
Bir kez daha söyleyin.
Aşılama.
vaccination.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ameliyat.
Surgery,
Bir kez daha.
surgery.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Aşılama.
Immunization,
Bir kez daha.
immunization.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Vitamin.
Şimdilik sadece dinleyin.
Vitamin, vitamin.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Vitamin, vitamin.
Bunu nasıl söylersiniz?
Vitamin.
Vitamin,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
vitamin, vitamin, vitamin.
Şimdi söyleyin.
Vitamin.
Vitamin,
Bir kez daha söyleyin.
Vitamin.
vitamin.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Aşılama.
Vaccination,
Bir kez daha.
vaccination.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Tekerlekli sandalye.
Sadece dinleyin.
Wheelchair, wheelchair.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Wheelchair, wheelchair.
Bunu nasıl söylersiniz?
Tekerlekli sandalye.
Wheelchair,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
wheelchair, wheelchair, wheelchair,
Şimdi söyleyin.
Tekerlekli sandalye.
wheelchair.
Bir kez daha söyleyin.
Tekerlekli sandalye.
Wheelchair.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Vitamin.
Vitamin.
Bir kez daha.
Vitamin.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Enjeksiyon.
Injection.
Bir kez daha.
Injection.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Röntgen.
Dinleyin.
X-ray. X-ray.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Konuşmacının telaffuzunu taklit etmeye çalışın.
X-ray. X-ray.
Bunu nasıl söylersiniz?
Röntgen.
X-ray.
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
X-ray. X-ray. X-ray.
Şimdi söyleyin.
Röntgen.
X-ray.
Bir kez daha söyleyin.
Röntgen.
X-ray.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Tekerlekli sandalye.
Wheelchair.
Ve bir kez daha.
Wheelchair.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Röntgen.
X-ray.
Tekrar deneyin.
X-ray.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
İlaç.
Medicine.
Bir kez daha.
Medicine.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Eczane.
Chemist.
Bir kez daha.
Chemist.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hap.
Pill.
Bir kez daha.
Pill.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ameliyat.
Surgery.
Bir kez daha.
Surgery.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Aşılama.
Vaccination,
Bir kez daha.
vaccination.
Tamam. Bu derste ne öğrendiğinizi şimdi gözden geçirelim. Arkanıza yaslanın ve kelimeleri tekrar dinleyin.
Ambulance, first aid, healthcare, immunization, injection, medicine, chemist, pill, surgery, vaccination, vitamin, wheelchair, X-ray.
Şimdi anlamları ve telaffuzları unutmamak için son bir alıştırma yapalım. Bunu nasıl söylersiniz?
Ambulans.
Ambulance,
Bunu tekrar söyleyin.
ambulance.
Bunu nasıl söylersiniz?
İlk yardım.
First aid,
Bir kez daha söyleyin.
İlk yardım.
first aid.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Sağlık hizmeti.
Healthcare,
Tekrar edin.
healthcare.
Peki bu nasıl söylenir?
Aşılama.
Bunu nasıl söylersiniz?
Immunization,
Tekrar edin.
immunization.
Bunu nasıl söylersiniz?
Enjeksiyon.
Injection,
Bir kez daha.
injection.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
İlaç.
Medicine,
Bunu bir kez daha söyleyin.
medicine.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Eczane.
Chemist,
Bir kez daha.
chemist.
Bunu nasıl söylersiniz?
Hap.
Pill,
Ve tekrar edin.
pill.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ameliyat.
Surgery,
Ve tekrar edin.
surgery.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Aşılama.
Vaccination,
Ve tekrar edin.
vaccination.
Bunu nasıl söylersiniz?
Vitamin.
Vitamin,
Bir kez daha.
vitamin.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Tekerlekli sandalye.
Wheelchair,
Ve tekrar edin.
wheelchair.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Röntgen.
X-ray,
Bir kez daha.
X-ray.
Çok iyi.